Bu hikayede kimse masum değil ama belki de herkes biraz mağdur. Kalplerinizi yorumlara bırakın ve birlikte bu karanlık sır perdesinin arkasındaki gerçeği keşfedelim. Gecenin sessizliği çökerken o konağın duvarları arasında yankılanan fısıltılar, geçmişin lanetini yeniden uyandırıyor gibiydi. Cihan, ellerinde tuttuğu ipuçlarını birleştirdikçe, Metin'in kurduğu tuzağın sandığından çok daha derin olduğunu anladı. Her şey, Sinem'in ortadan kaybolduğu o geceyle başlamıştı. Ama şimdi anlaşılıyordu ki bu bir rastlantı değil, titizlikle planlanmış bir kabustu. Cihan'ın kalbinde büyüyen öfke, Metin'in soğukkanlılığı karşısında yavaş yavaş korkuya dönüşüyordu. Çünkü Metin artık sadece bir rakip ya da kıskanç bir adam değil, tehlikeli bir akıl hastasıydı. Mine'nin gözlerinde her geçen gün artan tedirginlik, bu gerçeğin sessiz bir itirafı gibiydi. Oysa Mine kalbinin bir köşesinde hala Metin'e acıyordu. Bir zamanlar o da iyi bir insandı diyordu kendi kendine. Ama artık gözlerinde sadece karanlık var. Cihan onu korumak isterken, Mine'nin vicdanı arada kalmıştı. Çünkü her ne kadar Metin'e korkuyla bakan biri olsa da, içten içe onun bu hale gelmesinde kendi payı olduğunu hissediyordu. Bu sırada Mukadder'in tavırları giderek değişiyordu. Eskiden her şeyi kontrol eden o güçlü kadın, şimdi sanki bir büyünün etkisindeydi. Kendisini affettirmek istercesine Metin'in yanında duruyor. Onu suçsuz göstermek için her yolu deniyordu. Ancak bu çabalar, yalnızca daha fazla felaketi beraberinde getirecekti. Hançer, Mukadder'in tavrındaki tuhaflığı ilk fark eden kişi oldu. Geceleri gizlice bir yerlere gittiğini, Metin'le fısıldaşarak konuştuğunu gördü. Hançer'in içini kötü bir his kapladı. Bir şeyler saklıyorlar, dedi kendi kendine. Ama Cihan bunu öğrenmeden durmayacaktı. Gerçekten de Cihan artık hiçbir şeye kolay inanacak durumda değildi. Metin'in çimento izleriyle dolu anahtarı bulduğundan beri aklındaki tek. Metin, Mine'ye duyduğu hastalıklı sevgiyle aklını tamamen yitirmişti. Mine tavşanlarını çok seviyordu. Ben onlara bir ev yapacaktım diyerek hem kazma hem kürekle olan bağlantısını açık etmişti. Artık kimse onun ne kadar ileri gidebileceğini tahmin edemiyordu. Mukadder ve Hançer, Metin'in söylediklerinin sadece bir delinin hezeyanı olmadığını, Sinem'e gerçekten zarar verdiğini anlamışlardı. O andan itibaren evdeki hava ağırlaştı.
Herkes birbirine şüpheyle bakıyor. Sessizlik bile korku dolu bir çığlık gibi yankılanıyordu. Cihan, gerçeğe adım adım yaklaşırken, hem Sinem'i kurtarmak hem de Mine'yi bu kabusun içinden çekip almak istiyordu. Ama Metin'in gölgesi, her adımlarında peşlerindeydi. Cihan ne kadar dikkatli olursa olsun, Mukadder'in koruma içgüdüsüyle yaptığı bir hata her şeyi mahvedecek gibiydi. Bu hata sadece Cihan'ın değil, belki de herkesin hayatına mal olacaktı. Bölümün sonunda gerilim zirveye çıktı. Mine'nin gözlerinde korku. Cihan'ın kalbinde öfke. Sinem'in ruhunda umutsuzluk ve Metin'in yüzünde şeytani bir huzur vardı. Herkes kendi iç savaşını verirken, bir sonraki adımın kim tarafından atılacağı belirsizdi. Nefret, intikam ve vicdan arasında sıkışmış bu karakterlerin kaderi artık birbirine sıkıca bağlanmıştı. Siz de bu çarpıcı bölüm hakkında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Cihan mı kazanacak yoksa Metin'in deliliği herkesi mi yutacak? Gelin'in yeni bölümünde her an her şey değişebilir. Kendi kendine soruyordu. Cihan'la yaptığı konuşmada Sıla bir onur mücadelesi veriyordu demişti ama artık emin değildi, çünkü Sıla'nın attığı her adım, yaptığı her hamle sadece kendi çıkarı içindi. Engin'in gözlerinde bir hayal kırıklığı, dudaklarında ise acı bir gülümseme vardı. Sessizce mırıldandı, belki de herkesin içinde biraz Metin var. Herkes biraz delilik taşır. Sadece zamanı gelince ortaya çıkar. Mine'nin ruh hali her geçen gün daha da karmaşıklaşıyordu. Evdeki herkesin farklı bir hesap peşinde olduğunu hissettikçe içindeki korku büyüyordu. Özellikle Metin'in ona karşı duyduğu o takıntılı sevgi, artık nefes alamayacağı kadar baskı yapıyordu. Bir akşam, Metin bahçede kazma ve kürekle bir şeyler kazarken, Mine pencereden onu izledi. Gözlerindeki o soğuk, donuk ifade Mine'nin kanını dondurdu. Tavşanlar için ev yapıyorum, demişti Metin, ama Mine artık hiçbir söze inanmıyordu. O anda içinden sadece tek bir düşünce geçti. Buradan gitmeliyim. Fakat nereye? Cihan'a sığınmak demek her şeyi ifşa etmekti. Susmak demekse Metin'in eline kalmak. O gece Mine ağlayarak dua etti. Allah'ım bana bir çıkış yolu göster. Ertesi sabah evde büyük bir sessizlik vardı.
Mukadder her zamanki gibi kahvaltı masasını kurmamıştı, hançer ortadan kaybolmuştu. Cihan ise elinde bir dosyayla şirkete gitmek üzere hazırlanıyordu. Soru: Sinem nerede olmuştu? Onun yaşayıp yaşamadığını bilmemek Cihan'ın aklını yavaş yavaş delirtmeye başlamıştı. Diğer tarafta Engin de sessiz bir hesaplaşmanın içindeydi. Sıla'ya olan öfkesini bastıramıyor ama hala onu unutmamış olmanın ağırlığını taşıyordu. Her ne kadar Sıla'nın yanlışlarını görse de, o bir zamanlar onu sevmiş olmanın verdiği çelişki ruhunu kemiriyordu. Bir insan bu kadar değişebilir mi diye soruyordu kendi kendine. Ama Metin'in gözlerinde artık insanlık kalmamıştı. Cihan'ı yere itip kazmayı kaldırdı. Tam o anda Mukadder araya girdi. Metin yapma diye haykırdı. Ben her şeyi biliyorum, seni koruyacağım. Metin bir an durdu. Elleri titredi. Gözleri Mine'ye kaydı. Sen dedi kısık bir sesle. Beni bu hale sen getirdin. Sonra birden kazmayı yere fırlatıp dizlerinin üstüne çöktü. Gözlerinden yaşlar süzülürken fısıldadı. Ben sadece sevilmek istedim. O an sanki yılların yükü üzerlerinden kalktı. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi olamazdı. Cihan yavaşça Metin'in yanına geldi. Her şey bitti, Metin dedi. Artık kimseye zarar veremezsin. Metin başını kaldırdı, gülümsedi ve fısıldadı. Ama siz zaten çoktan öldünüz. Bu sözlerden sonra uzaklarda siren sesleri duyuldu. Polisler olay yerine yaklaşırken gökyüzü ağır bulutlarla kaplanıyordu. Herkes susmuştu. Sadece rüzgar konuşuyordu. Anlaşıldı ki bu hikayede ne kazanan vardı ne kaybeden, sadece acıyla yoğrulmuş kaderler. Siren sesleri yaklaşırken sahne donmuş gibiydi. Kimse nefes bile alamıyordu. Metin dizlerinin üzerinde, gözyaşlarıyla karışık bir gülümsemeyle yere bakıyordu. Cihan'ın gözleri dolmuştu. Elleri hala titriyordu. Mine birkaç adım ötede, elini ağzına kapatmış, yaşananların gerçek olduğuna inanamıyordu. Fakat tam dışarı çıkmadan önce, Hançer'in odasından gelen bir sesle irkildi. İçeri girdiğinde yerde bir not buldu.
Cihan, Metin seni öldürecek. Gitme, lütfen dikkatli ol. Bu cümle Cihan'ın beyninde yankılandı. Bir an ne yapacağını bilemedi. Ama içindeki kararlılık ağır bastı. Korkmayacağım, dedi kendi kendine. Bu işin sonu ne olursa olsun, gerçeği bulacağım. Cihan arabasına bindiğinde uzaktan Metin'in onu izlediğini fark etmedi. Metin, elinde bir telefonla birini arıyordu. Plan başladı, dedi sessiz bir tonla. Artık dönüş yok. Aynı anda Mukadder panikle Hançer'i aradı ama telefon açılmadı. Karanlık bir oyun başlamıştı. Cihan, Şarköy yoluna girdiğinde bir tır aniden önüne çıktı. Direksiyonu kırdı. Ama bu bir kaza değil, planlanmış bir tuzaktı. Araba yoldan çıktı ve toprak bir yamaçta durdu. Cihan yara almadan çıktı ama arkasına baktığında Metin'in arabasının farlarını gördü. O an anladı. Artık yüzleşme zamanı gelmişti. Ki adam toprak yolun ortasında karşı karşıya geldi. Rüzgar esiyordu. Etrafta sadece kuru otların hışırtısı. Cihan bağırdı, "Sinem'e ne yaptın Metin?" Metin önce sustu. Sonra sakin bir şekilde gülümsedi. Onu toprağa emanet ettim mi dedi. Tıpkı beni gömdüğünüz gibi. Bu sözler Cihan'ın kalbine hançer gibi saplandı. Sinirlerine hakim olamayıp Metin'in yakasına yapıştı. İkisi arasında boğuşma başladı. Kazma ve kürek yere düştü, rüzgarla birlikte toprak savruldu. O sırada Mine uzaktan koşarak geldi. "Yeter artık," diye bağırıyordu. "Durun, bu delilik hepimizi bitirecek." Hançer bu sözleri duyunca öfkeyle karşı çıktı. "Sevgi böyle gösterilmez Mukadder Hanım'ı," dedi. Sinem'i toprağa gömen birine merhamet göstermek, onun suçuna ortak olmaktır. İkisi arasında gergin bir sessizlik oluştu. Ama Cihan ikisini de susturdu. "Artık tartışmanın zamanı değil," dedi kararlı bir sesle. "Önce Sinem'i bulmalıyız, sonra herkes hesap verecek." Ertesi sabah, Cihan Metin'in söylediklerini analiz etmek için inşaat alanına gitmeye karar verdi. O alan, Şarköy'ün dışındaki terk edilmiş bir yapıydı.
Rüzgar tozları savuruyor, gökyüzü gri bir perde gibi her şeyi örtüyordu. Polisler hızla aralarına girdiğinde Metin birden doğrulmak istedi. Cihan refleksle geri çekildi. Bir anda Metin'in gözleri yeniden değişti. O karanlık, delilikle parlayan bakışlar geri dönmüştü. "Beni anlamadınız," diye bağırdı. "Ben sadece sevdim. Sadece sevdim ve herkes beni cezalandırdı." Polisler üzerine yürüdüğünde hala bağırıyordu. "Sinem'i ben kurtardım. O hala yaşıyor ama siz onu asla bulamayacaksınız." Bu söz oradaki herkesi şaşkına çevirdi. Cihan bir anda irkildi. "Ne demek istiyorsun Metin? Neredesin hem?" diye haykırdı. Ama Metin sadece gülüyordu. "Belki çok yakında, belki de gözünüzün önünde," dedi. Polisler onu kelepçeleyip götürürken bile kahkahaları yankılanıyordu. Cihan Metin'in o sözlerinden sonra aklını toparlayamadı. Yaşıyor olabilir mi? Sorusu beyninde dönüp duruyordu. Hançer hemen yanına gelip onu sakinleştirmeye çalıştı. Ama Cihan'ın gözleri boşluğa dalmıştı. O anda Mine sessizce yaklaşıp Cihan'ın koluna dokundu. "Belki de o doğruyu söylüyor," dedi fısıltıyla. "Sinem ölmediyse hala bir umut var." Cihan derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı. İçinden geçen tek cümle buydu. Gerçek ne olursa olsun onu bulacağım. Konağa döndüklerinde hava çoktan kararmıştı. Gece bir kez daha geçmişin gölgelerini taşıyordu. Mukadder sessizdi. Olan biteni sindiremiyordu. Oğlu gibi sevdiği Metin'in bu hale gelmesinde kendi payı olduğunu biliyordu. Salondaki koltuğa çöktü. Başını ellerinin arasına aldı. Ağlayarak inliyordu. "Ben ona haksızlık ettim. O çocukken bile hep yalnızdı. Ben görmezden geldim. Şimdi herkes onun canavar olduğunu söylüyor ama o sadece sevgi aradı."